Herkese merhaba. Temu'dan bisiklet için sinyal, uzaktan kumandalı, Bluetooth'lu sinyal aldım. Şöyle iki parça, İsterseniz birleşebiliyor. Şu şekilde takılıp ikisi birden birleşebiliyor ama ben ayrı kullanacağım. Alet fena değil. Yaklaşık üç metreden algılayabiliyor. Mamut trailer var bende. Buna uygulamaya çalıştım ama hiçbir şekilde bağlayamadım. Çünkü buralara mataraları takacağım için. Sonra şöyle ahşaptan bir parça yaptım. Trailer'ın alt kısımlarını, tablasını iki yerden delik deldim. Şimdi kısaca takmaya çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Şuradan da iki civatayı alıyoruz. Bakalım oluyor mu? Evet. Bu şekilde duracak diğeri de. Ve e, sinyali evet şöyle şu vaziyette takacağız. Bir tanesini sıkalım. Bakalım nasıl oluyor. Ön taraftan. Tamam. Bunlar böyle biraz açı alabiliyor. Kumandası şu. Bunu gidona bağlıyorsunuz. Gelir misin şöyle? Şuna bastık. Şu şekilde sinyal veriyor. Tekrar kısıyorsunuz. Kapandı. Ama tam kapanmıyor tabii ki. Sonra buradan basmanız gerekiyor bir kere. Bu şekilde kapanmış oluyor. Açarken de aynı şekilde bir kere basıyorsunuz. Sonra kumandaya basıyorsunuz. Ve birkaç tane modu var.
Kapandı gibi duruyor. Tekrar buradan basmamız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.